Ne biliyorsun?
Vallahi o gece koruda ne yaşandıysa onu biliyorum.
Kimlere söyledin lan?
Akılsız oğlun işin ama. Henüz kimseye.
Orada gördüklerini hiç kimseye anlatmayacaksın. Eğer anlatırsan seni fena yaparım.
Anlatsana. Ne yaparsın mesela? Hı?
Ne?
Ya merak ediyorum işte. Ne yaparsın mesela?
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın lan? Oğlum anam baban seni hiç sevmedi mi? Başını okşayan olmadı mı? Böyle bir şey merak edilir mi oğlum? Lan sen böyle bir şey niye merak ediyorsun? Bak deli oğlan. Eğer o gece orada olanları herhangi bir kişinin ağzından duyarsam senin üstünde öyle yenilikler denerim ki aklın şaşar lan.
Sen kesinlikle benim babam olamazsın.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl?